Herkese merhaba arkadaşlar. Analı Kızlı Hayat kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de elhamdülillah iyiyim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere videomda şöyle göstereyim. Şimdi bu ne diyeceksiniz? Bu arkadaşlar çamaşır makinesinin şöyle çekmecesi oluyor ya, hani deterjan, yumuşatıcı döktüğümüz yer oluyor yani, şöyle çekiyoruz. O kısım arkadaşlar. Şimdi ben çamaşır makinesinin orası biraz karanlık olduğu için çekmecesini çıkardım. Şöyle mutfağa getirdim. Burada daha rahat temizlerim diyerekten arkadaşlar. Bakın şurası yumuşatıcı döktüğümüz yer. Şöyle çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi şu hazneleri, bu kısımlar oldukça kireç tutuyor ve sabun kalıntıları meydana geliyor arkadaşlar. Bakın şu kısımlarda da ne oluyor? Buralarda deterjan da olsa bakteri ürüyor arkadaşlar. Aman diyelim, temizliğine dikkat edelim. Şimdi gelelim. Ben bunu neyle temizliyorum? Ben bunu arkadaşlar şöyle göstereyim. Porçöz ile temizleyeceğim. Porçözümün başına bu arada bir sprey taktım. Spreyle yapacağım. Daha kolay olacağını düşünüyorum. Evet, ben uygulamaya geçeyim. Şöyle spreyimi sıkıyorum. Şunu da çıkarmak istiyorum. Şöyle dursun. İç kısımlarına da dökmek, spreylemek istiyorum çünkü. Yeterlidir. Ben porçözümü sıktım arkadaşlar. Bakın şimdi şu kısımlar var ya, şu kısımlar. Bunları ne yapıyorum? Diş fırçası ile temizliyorum. Bakın mis gibi çıkıyor gördüğünüz gibi. Şöyle, yani elinizin girmediği kısımlar varsa şayet, mesela şu kısım. Bakın diş fırçasını şöyle sokup şöyle bir içini temizliyorum. Gördünüz mü? Yani buralar ince detaylar. Bu kısımlara sizler de diş fırçasını uygulayabilirsiniz. Şuraya tekrar bir porçöz sıkacağım ve uygulamaya devam edeceğim. Şöyle yapalım. Şimdi ben bunu temizledikten sonra, yani burada temizliyorum. Lavabonun orada durulayacağım arkadaşlar. Durularken de sizlere gösteririm. Bakın şu kısımlar mesela. Gördüğünüz gibi tertemiz çıkıyor. Şöyle elimle göstereyim.
Gördünüz mü çıkan tabakayı? Ne oluyor? Yumuşatıcı makinamız bazen alıyor, bazen almıyor. Yıkarken orada birikiyor. O da orada katman oluşturuyor. Şöyle yanıma da ben bir su aldım ki diş fırçamı burada hem temizleyeyim hem de çekmece temizliğine devam edeyim. Evet arkadaşlar, bu parçamızın temizliği tamamdır. Bunu şöyle suyun içerisine atayım. Gelelim şu kısma. Yani porçöz kullanırsanız daha iyi olur. Şimdi burası su alıyor ya arkadaşlar. Su aldığı için burada ister istemez kireçler meydana geliyor. Kireçleri de neyle çözüyoruz? Genelde porçöz kullanıyoruz değil mi? Porçözle çözüyoruz. O yüzden ben de buranın temizliğinde porçöz kullanıyorum arkadaşlar. Hem mikroplar kırılıyor hem de kireçler daha çabuk çözülüyor. Temizliğimiz de daha kolay oluyor. Yani kısaca bizi uğraştırmıyor arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. Şöyle çevireyim. Bakın şu kısımlar. Oraları göstereyim size. Siz dilerseniz süngerle de temizleyebilirsiniz ama buralar detay isteyen kısımlar olduğu için arkadaşlar ben diş fırçası kullanıyorum ki her yere teneffüs etsin yani. Bakın şimdi şunun içerisindeki porçözü şöyle alayım. Şu kısımları göstereyim. Biraz porçözden sıkmam gerekiyor buraya. Ve temizlemeye devam. Şu kısım biraz yumuşamasını istiyorum. Orası biraz beklesin. Buraları süngerle de temizleyeceğim zaten duruyorken. Bakın çıktı. Gayet kolay bir şekilde şöyle göstereyim. Şu diplerdeki kısımlar çok rahat bir şekilde çıkıyor arkadaşlar.
Başla.
Evet arkadaşlar, ben şimdi lavabomun oraya geldim. Sürtme işlemini bitirdim. Bakın buraları iyice sürttük. Ben bir durulama yapacağım.
İyice duruluyorum arkadaşlar. Çünkü neden? Ben bunu bir şeyde şöyle bezime, bulaşık bezime şöyle çamaşır suyu döktüm arkadaşlar. Şimdi onunla da bir kat da onunla temizleyeceğim. İyice durulamamın sebebi o. Yani porçözle çamaşır suyunun karışmaması arkadaşlar. Evet. Şimdi de arka tarafına geçelim. Bakın şu kısımlar hatırlıyorsunuzdur temizlerken nasıl kapkaraydı ve bir de şimdiki haline bakın. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde çıktı arkadaşlar. Şurayı da alalım ve durulamaya geçiyoruz. Evet, bakın temizlik bitti. Gayet güzel ve tertemiz oldu. Bunu ben şöyle koyayım. Bir de şu vardı. Bunu da şöyle bir sudan, sabunlu bezden geçireceğim ve durulayacağım. Evet. Bunu da temizledik. Şöyle alayım ben. Ve takıyorum arkadaşlar. İlk halini hatırlıyorsunuzdur. Bir de şimdiki haline bakın. Tertemiz oldu. Porçözle gayet güzel bir temizlik elde ettik arkadaşlar. Sizler de sık sık makinalarınızın deterjan gözünü bu şekilde porçöz ile temizleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, ben bugünlük videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı, bir de beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.